Hububat hasatı sonrası tahıllarda oluşan kök ve sap artıklarına anız denilmektedir. Bazı çiftçilerimiz topraklarını rahat işleyebilmek adına anızlarını yakmaktadır. Modern tarım tekniğinde anız yakmak son derece yanlış bir uygulama olup kanunen suçtur. Anız yakılması toprakta uzun dönemde ciddi zararlara neden olabilmektedir. Anız yakılmasıyla beraber toprakta su tutma kapasitesi azalır. Ayrıca toprakta organik madde miktarının düşerek üreticilerin bir dönem sonra daha fazla girdi kullanarak üretim maliyetlerinin artmasına sebep olur. Anız yakılmasıyla da beraber su ve rüzgar erozyonuna yol açarak toprağın sertleşmesine sebep olmaktadır. Anız yakılmasıyla beraber bölgemizi tehdit eden hava kirliliği, trafik kazaları ve de orman yangınlarına sebep olmaktadır. Biçer döver ile yapılacak hasatların toprağa yakın bir noktadan başlanması ve çıkacak da anızların toprağa tekrardan karıştırılarak topraktaki organik madde miktarının artması sağlanmalıdır. Sürdürülebilir bir tarım için anız yakmayın.
İtfaiye Daire Başkanlığı olarak iki bin on dört yılından itibaren ilimiz genelinde yedi bin yedi yüz elli yedi anız ve otluk alan yangına müdahale ettik. iki bin yirmi dört yılı Haziran ayı itibariyle de üç yüz doksan yangına müdahale etti ekiplerimiz. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte artan anız yangınlarına karşı vatandaşlarımız hassas davranması gerekiyor. Kesinlikle açık alanda anız yakılmaması gerekiyor.